Türkiye genelinde uygulanan iki günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ilk saatlerinde Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri geniş güvenlik önlemleri aldı. Sabah saatlerinde Akınlar Mahallesi'nden hırsızlık ihbarı alan ekipler harekete geçti. Edinilen bilgilere göre Akınlar Mahallesi'nde bulunan bir barakadan kalorifer petekleri çalındığını gören mahalle sakinleri durumu polis ekiplerine bildirdi. Polis ekiplerinin drone destekli yürütülen takibi sonucunda şüpheliler Aziziye Mahallesi'nde yakalandı. Polis ekiplerinin elektrikli bisiklet sürücüsüne kimlik sorması üzerine sürücü ve yanında bulunan yolcu kimliğinin yanında olmadığını ve kimlik numaralarını ise bilmediklerini söyledi. Ayrıca plakası bulunmayan elektrikli bisiklet sürücüsünün ve yanındaki yolcunun sokağa çıkma izninin de bulunmadığı öğrenildi. Kendilerini görüntüleyen gazetecilere tepki gösteren hırsızlık şüphelisi çocuk polis ekiplerine abi çekmesinler neden çekiyorlar dedi. Daha sonra hırsızlık şüphelisi çocuk gazetecilerin kendilerini görüntülediğini görünce neden çekiyorsunuz illa küfür mü edeyim diyerek tepki gösterdi. Hırsızlık şüphelisi iki şahıs polis ekipleri tarafından ifadeleri alınmak üzere gözaltına alınarak çocuk şubeye götürüldü.
Yerine bir gidelim.
He. Ya Allah Allah.
Bunları da...
Abla ne vardı çekiyorsunuz ki şimdi?
Tamam, kapat telefonu. Telefonu kapat telefonu. Kapat telefonu.
Kapatmıyorsunuz abi. Niye vardı o zaman çekiyorlar ama?
Basın çekiyor. Ne diyeyim şimdi adamlara ben? Ne yapayım şimdi adamlara ben? Oğlum sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musunuz? Sokağa çıkıyorsunuz siz yani.
Abi biz de çıkacağız mı sanki konuşuyor şimdi?
Bağırma lan. Yükseltme. Bağırma. Ses tonu yükseltme.
Çekmesin o zaman abi söyleyin.
Bağırma.
Abi bize yasak var bunlar
Ses tonu yükseltme. Adam ol. Adam basın. Basından benim ne işim var? Allah Allah.
Bunları şey yapalım. Bu motoru nasıl yapacağız?
Motorla birlikte gidecek ya.
Heh.
Motorla birlikte gidecek.
Tamam gelsin bir tanesi. Gel sen. Gel. Biriniz gelin.
Git Alper.
Geç arkaya al bunu. He? Basın çekme deme yetkimiz var mı? Basın.
Abi inadına çekiyor.
He, inadına. Sana ne inadına inadına?
Ya bir laf söyleyeceğim geleyim deme çekiyor.
Benim şeyim ha.
Küfür mü edelim abi şimdi illa?
Neye küfür edeceksin? Allah Allah. Kusur işleyen sensin, dönün ağalık eden sensin.
Ne?
Tamam bırak şu telefonu. Bırak telefonu. Kapat şu telefonu.
Ya abi evden arıyorlar, kapat kapat diyor.
Kapat telefonu. Tamam kapat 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 telefonu. Kapat telefonu. Tamam götürelim arkadaşlar hadi. Tamam hadi çalıştır bakayım hadi.
Çalışırsan da.
Çıkar. Dur bakayım.
Sik olsa bile çekecek.
Dur tamam dur bakayım. Dur bekle dur bekle.
Dur, anahtarı vereyim oturayım yanına.
Ha?
Ya ben oturayım. Yanına biriniz geçin daha.
Gel otur abi gel.
Bir şey yap.
Dur dur.
Ha?